Holding for deployment. Take this time to warm up.
Çok abarttı oyunu ya.
Var mı ses?
Heh, şimdi geliyor bro. Brocum sen her oyuna girdiğinde o voice chat'i ellerinden öper.
Evet.
Enemy soldier incoming.
Ne var lan burada?
Preparation is done. Now you deploy to the war zone.
Bro.
Yes bro.
Ara ara konuş da sesin gidiyor mu anlamadım.
Tamam.
E sen telefon yanındaysa benim chat'e gelsene.
Şey kulakta takılı ya.
Hayır hayır, sadece chatte benim sohbette kal. En azından sesin yoksa ben oradan sana yazarım. Yayındayım zaten.
Tamam.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
Oradan ben sana yazarım. Telefondan arayacağımı
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
işaret koydum bro. Bu arada Ahmet, oynadığım Firewall benim ta çok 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 eskiden Call of oynadığım.
Enemy soldier incoming.
Püf. Sana mı saydırıyorlar, sen mi saydırıyorsun?
Move to the next area and secure the perimeter.
Birini mi vurdun? Biri mi saydırdı?
Yo, galiba sana saydırıyorlardı.
Kazayla bir iki el ateş ederler. Üzülürler sonra. Ben de üzülürüm.
Allied UAV overhead.
Çek mi şunlara bro? Selam verelim mi?
Verelim verelim. Zaten havadayken verdim ben.
Oha, vurduğum adam oyundan çıktı bir tane. Evvel pufufladığım bir adam. İlk daha düşerken. Bura geliyorlar.
Bomba atar bıraktım yere. Bu Secure'ün orada ben bekliyorum ha.
Ay al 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 al.
Primary objective accomplished. Recon intel secured. Enemy personal radar overhead.
Birileri var. Bak gibi heartbeat sensörü atmışım. Lan mal. Cry bitch.
Setting Claymore. Setting Claymore.
Sağ kola açık oynuyorum ya bro.
Hı hı.
Hiçbir şey duymuyorum. Etrafımda hızlıca dönüp ayak sesi kasmaya çalışıyorum.
Ha biri indi. Biz oradan gittik ama. Nereye gidelim bro?
Dur bakayım keselim. Çatıda. Aşağı atladı.
İşareti öldüreyim.
İşaret nasıl koyacağım lan bilgisayarda? Şu an evlerin orada. Bir öndeki evin orada.
Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup.
Üst kattan geçti.
Buranın üstü mü?
Bak şu deponun su deposu gibi şeyin üst katına geçti.
Ahmet bu benden sana gelsin.
Geliyorum, içeri giriyorum alttan.
Orada salak. Niye hep burada bir böyle ama böyle ben.
Enemy personal radar overhead.
Paraları bırakalım üstümüzdeki.
Ha o C işaretine bro. Ha kim çağırdı? Bro biri çağırdı.
Ben çağırmadım.
Bro biri var. Bu senin için Ahmet izle.
Enemy personal radar overhead.
İkisi de tamam.
Oy bro. Hareket et hareket et.
Hostile dropping into the area.
Abi biri geliyor.
Watch the skies.
Bro biri geliyor.
Tamam. Paralar vardı.
Yukarıda.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
<laughs> Ya salak. Aa hemen böyle kendini öldürme. Bro arka. Bro arka. Bro arka. Bro şunu vur. Sen vurdun mu? Aa bro belasın ya.
Ha tamam öldü. Oğlum yine helikopter geldi. Habire helikopter çağırıyorlar lan.
O basıp çağırdı o. Koyayım ya 3-5. Ne yazdı ben yatıyorum yoksa. Ha sen ne alaka? Ya sevabını azaltıp çoğaltacağını onları kimse bilemez de niyetle alakalı bir şey. Eğer oruç tutuyorsan. Allah kabul etsin kardeşim.
Düştürdüm. Düştüm.
Brocum öldür öldür kendini ya. Beni uğraştırma seni kaldırmayla.
Geldi, yakınız ya.
Geliyorum bro, dur.
Şöyle yatayım. Yo burası iyi, adamlar geliyor ya habire inat ettiler. Adam vuruyoruz habire. Yok bir şey olmuyorsa niye zorluyorlar ki?
Yok, adam vurmanın burada bir şeyi yok. Allah kabul etsin kardeşim.
Tamam biliyorum da.
Bro çağır çağır ya. Bir tane daha çağır da millet yine gelsin.
Extraction inbound. Stand by.
80 bini bir okutayım.
80 bin sende.
Vallahi Kardo ben hani dini böyle hani şey söyleyecek bir durumda değilim.
30 bin de bende var.
Hani o yüzden kimseye de yanlış şey yapamam.
Extract is standing by for cargo.
Ama bilinçli şekilde hani sonuçta sen şey işin yoksa uyu abi, ne bileyim yani. Ya da hani uyumamaya çalışabilirsin de. Ama
Dropping ammo.
atıyorum 30 gün orucu da uyuyarak yani tutmanın ayrı bir sevabı vardır ama pardon hani ne desem yanlış bilgi olur. Ama ben mesela atıyorum şey yapsam
Cargo is secured and exiting the AO. Cargo extracted. Good work.
ihtimalle yapacağım bir şey yoksa ki şu anki durumda da zaten
Enemy personal radar overhead.
karantina muhabbetleri olduğu için bro okula da gidemiyorsun. Yapacağım bir durum da yok. Doğal olarak evde takılacağım. Bro biri mi vardı, sen sıkıyor mu?
Evet. Hala var.
Ha gördüm. Da sende susturucu yok değil mi? Düğün konvoyu gibi sıkıyorsun yemin ederim.
Yok.
Gördüm.
Düştü bro. Git. Hallet. Wolf.
Nerede? Neresi neresi işaret koy.
<laughs> Tam kapının içinde. Ya şu işaret ben nasıl koyacağım ya?
Tamam.
Bakıp.
Bro ona şeyden bak. Kontrollerden ben söyleyeceğim sana.
Adam var.
İşaret koy. Gördüm. Gördüm. İçeri girdi.
Be advised, enemy attack chopper incoming.
İçeri girdi.
Take it down and secure the cash.
İçeride bro.
Enemy cluster strike. Take cover.
Onun aklımı aldı lan.
Oha lan. Strike geçti. Adam direkt tepemize çaktı.
Aklımı aldı yemin ediyorum.
Nasıl gidiyor şey? Oruç nasıl gidiyor Kardocuğum?
İniyoruz mu aynı yere? Ulan çok uzak ben orası ya.
Aynı yere değil canım. Burada da olabilir. Burası da var. Kimseyi görmedim. Bir daha çağırıyorum sizi.
Extraction inbound. Stand by.
Da Kardo çok sevindim yani.
Bura vuralım şunu ya.
Ya onu vurmanın bir şey olmuyor ki sana.
Olsun.
<laughs> Yo.
Bazukalarımız var günün sonunda.
Hey. Hey. Babies.
Extract is standing by for cargo.
Ne oldu size, ateş mi ettim ben? He?
Helikopter geldi.
Sizi. Nerede işaret koy öldüreyim.
Allied precision airstrike incoming.
Yo yo, burada şey para helikopteri.
Be aware.
Para yok da bende.
Kaldı. Kaçta abi okunuyor? Yanlış hatırlamıyorsam 8-9 gibiydi.
You're being tracked by an enemy team. Evade and survive.
Ya biri beni huntlayacak Kardo. Çok üzüldüm ya.
Cargo's on board. Exfil is leaving the AO. Cargo extracted. Good work.
Great.
Oh. Aa ulan gene şu Twitch'çi geri zekalıları gelmiş. Az önce çaktık ya. Nicklerine Twitch yazıyor ya.
Hı.
Onlar gelmişler tekrar. Çaktılar bana bu sefer.
Wow. Puf puflayamayacağım. Ananın. Bro ölüyorum.
Geliyorum.
Neyse 5000 param var. Kendimi öldürdüm bilerek.
Of, arabaya kilitlendim.
Yavrum benim be.
Arabaya kilitlendim.
Ya sen başa belasın ya.
Öldü mü lan o?
<laughs> Down olmuşsa olmamışsa ölmüştür bro.
Oğlum parça yok, araba yok lan.
Yaş kaçtı Ahmet senin? Kardo yolda sağında.
اخته مسكوا.
Brocum 3 tane.
De bela oynadın zaten. Bro araba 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 araba.
Kaçtı mı lan o? Selametle.
Brocum.
Adım bomba, soyadım ölüm lan. Aa, araba mı geliyor lan?
Şunu bir ezeyim de. Neredesin lan mal?
Lan 600 bin mi olmuş totalde? 105 bin sadece bende var. Helikopter çağırıyorum yine.
Nereye gitti bu mal?
Solid copy. Helo is inbound for extraction.
Bro buradalar.
Bro uzağız ya. Gelseydin keşke buraya. Helikopter geldi. Parayı yükleyelim gidelim gel.
Ay ne oldu? Öldünüz mü? He?
Extract is standing by for cargo.
Öldünüz mü siz?
Baba üstündekileri bıraktı vallahi.
Bro bende 200 bin var. Üzerimdekileri bırakamam. Bana doğru bir selamla gelmen lazım.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Geliyorum.
Gel lan buraya.
Cargo is secure on board. Extraction helo heading out. Cargo is secure at base. Secure all cash you can find.
Buraya çıkıyorum bro. Orada çağırma durumun var mı tekrardan?
Enemy soldier incoming.
Geldin Snow.
Yo yo bro yo.
Yo yo bro. DJ O.
Enemy personal radar overhead.
Ne kullanıyorum be. Bir yerden çarparım.
Bro şu an dördüncüymüşüz ha oyunda.
Bro. Aza tamah eden çoğu bulamaz. Öyle bir şey işte ben.
Azat ama etmeyen. <laughs>
Ben bir kısım parayı koydum bro. Efsanevi Türkçemle de.
Supply cache identified. Marking location now.
Ne yapalım ya aynı. Sen ne yapıyorsun? Mustafa abinle oynuyoruz. Ne yapalım? O da vahşice oynamaya devam. Hadi ya şu parayı alın da koyun şuraya hadi. Cry bitch you little pussy you fuck. Ne oldu? Hı? Muha koduklarım ne oldu?
Öldü mü lan? Geleyim mi?
Ne oldu lan? Şşş. Adamları bir brocum bir pufladım da 2-3 takım birbirine saldırdı. Ya adam sniper oynuyor ya. Ahmet burada mısın? Buradaysan heh, bu şeyi beğendin mi? Malorant mıydı neydi o gerizekalı oyun ismini?
Contract updated. New objective identified.
Bro arabayla diğer yere git. Sarı büyütece git. Bas sarı büyütece git. 110 metre.
Tamam.
13 saniyede. <laughs> Yok yani beğendim mi onu dedim de 5. İyi. 1000 XP cik. Bro 15 dakika helikopter uçurmam lazım. Yani 9 dakikası kalmış.
Uçurur. Uçur bizi o zaman.
Bununla bazukayı. Bro lobi bulsun geliyorum ben. Warzone giremem bu aralar Kardo. Sadece Blood Money. Yeni sezon gelene kadar. Ses kasacak durumum yok şu an. Geliyorum bro ben.
Tamam.